iMetric hasta ağzında implant pozisyonlarını tarayan cihazdır. iMetric'te iki aşamada tarama oluyor. Birincisinde iMetric'in kendisiyle ağız içinde yaptığımız tarama. İkincisi de herhangi bir ağız içi tarama ile yaptığımız coping'li tarama. Bu iki taramayı sonrasında iMetric'in kendi arayüzünde eşliyoruz ve işleme başlıyoruz. Multi-unit'in üzerine yerleştirdiğimiz tarama bayrağını arasında herhangi bir diş eti olmamasına dikkat edip vidalıyoruz. Tek diş de yok, herhangi bir referans alacağımız yer de yok. Böyle durumlarda biz ağza yerleştirmek için üç tane pin veriyoruz. Sağına, soluna ve ön tarafına birer tane yerleştiriyoruz. Bu pinler ameliyata başlamadan önce yerleştiriliyor. Ameliyata başlamadan önce o pinlerin bir ölçüsü alınıyor. Sonra ameliyat bittikten sonra o pinler asla dokunulmuyor. Çünkü onlar bizim tek referans noktamız. Ameliyattan sonra da o pinlerin ölçüsü alındıktan sonra bizim dikey boyutta eşleme sağlamamıza çok iyi bir referans oluyor. Barın üstüne de final halini yerleştirdik ve artık kazımaya hazır hale getirdik işi.